Dün akşam saatlerinde Galaxy S24 ailesi tanıtıldı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda telefon elime ulaştığımda deneyimlerimi sizlerle paylaştığım bir video yayınlamış olurum. Tabii ki de konumuz şu anda Galaxy S24 ailesinin teknik özellikleri değil. Bu telefonu satın aldığınızda nasıl korumanız gerektiğiyle ilgili çok güzel aksesuarlar var S24 ailesi için. Bu videoda çok güzel bir sepet hazırladım sizlere. Gelin aksesuarlara hızlı bir şekilde yakından bakalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha öncesinde S23 Ultra ailesi kavisli bir ekrana sahipti. Yeni S24 Ultra'da ise artık düz bir ekran kullanıyor arkadaşlar. Kavisten vazgeçtiler. İyi ki de vazgeçtiler. Kavisli ekranları bildiğiniz üzere ekran koruyucu uygulama işlemi oldukça zor. Bu konuda S24 ailesi için Easy Body ekran koruyucu geldi. Uygulama aparatlı olması gerçekten muazzam. Evde istediğiniz şekilde kolaylıkla bu ekran koruyucuyu telefonunuza uygulayabiliyorsunuz. İlk ürünümüz böyle güzel bir ekran koruyucu. İkinci ürünümüz iPhone tarafında sizlere defalarca tanıtımlarını yaptığım T-Max kapağımız arkadaşlar. S24 Ultra ailesi titanyum bir kasayla geliyor. Titanyum rengini de göstermek adına şeffaf bir kapak tercih edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere silikon kapaklar sararıyor arkadaşlar. Sararmaya meyilli bir malzeme tipi silikon. PC bir kapak satın alırsanız bu sararma ortadan kalkmış oluyor. Yine böyle S24 serisi için beyaz şeffaf tasarımlı bir kapağımız da mevcut arkadaşlar. Samsung tarafında da yine standlı kapakları biliyorsunuz arkadaşlar. Yine çok güzel standlı bir kapağımız var. Arkası PC, kenarlar da PC, sert malzeme. Tercih etmek isterseniz bu tarz standlı kapakları da tercih edebilirsiniz. Bu kapağın ayrıca farklı renkleri de mevcut arkadaşlar. Daha öncesinde Apple tarafında sizlere tanıtmış olduğum Benks'in 600D Kevlar kapağı da S24 Ultra modeline geldi arkadaşlar. 600D sıkıştırılmış Kevlar malzemesinden üretilen bir kapak. Ayrıca iç kısmında MagSafe bulunuyor. MagSafe'imiz de var. Bunun dışında iç astar taraflarında yine bir koruma mevcut. Bu sayede telefonu kenar kısımlardan gelecek darbelere karşı da korumuş oluyor. Bu kapağı da kullanmak isterseniz tavsiye ederim. Ayrıca arkadaşlar Benks'in 600D sıkıştırılmış Kevlar malzemesinden üretilen kapağının Essential modeli, yani daha ince ve kenarları açık olan modeli de mevcut. Dilerseniz bu ürünü de tercih edebilirsiniz kalınlaştırmaması adına telefonunuzu. Ayrıca tercih etmek isterseniz iki farklı kapak da var. Biri gene Kevlar malzemesinden üretilen, diğeri de normal arkası PC, kenarları karbon detaylı bir kapağımız. Yine bu iki modeli de tercih ederek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sol elimdeki Velons markasına ait olan bir kapak. Sağ elimde de Benks markasına ait olan kapağı görüyorsunuz. Tabii ki de kamera camlarımızı da korumak için aksesuarlarımız mevcut arkadaşlar. Zore'nin Safir kamera lens koruyucusu. Yine bunu da eğer telefonu satın alırsanız tercih edebilirsiniz. Gelelim videonun sonuna arkadaşlar. Tabii ki de en önemli kısım bir telefonda ekranlarımız. S24 ailesi için Benks'in Ultra Shield ekran koruyucusunu tercih edebilirsiniz. Ben de bu ekran koruyucuyu tercih ettim sizler için. Daha öncesinde zaten iPhone grubunda birçok kez sizlere bu ekran koruyucuyu tanıtmıştım. Gerçekten premium üst düzey koruma sağlayan bir ekran koruyucu. Son olarak ekran koruyucudan da bahsettiğime göre videoyu burada kapatabilirim. Video hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ürünleri nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi tekrardan yorumlara yazın dostlar.